Utanmaz.
Ben gidip şu Fatma'ya bir merhaba diyeyim.
Anne hayır. Anne. Hayır.
Ay Fatmacığım, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bu arada şu diğer mevzu da olay gerçekten.
Hangi mevzu?
Etme bulma dünyası değil mi? Sen git başkalarına ahlaksız de. Sonra gidip kocanın seni aldattığını öğren.
Anne.
Vallahi Allah düşmanıma vermesin.
Anne.
Bir dakika, o ne demek ya? O ne demek ya?
Anne yürür müsün lütfen?
Gerçekten.
Bana bak. Benim tersim kötüdür ha. Sen beni deli mi edeceksin terbiyesiz? Ahlaksız seni.
Anne hadi.
Anne tamam. Tamam, tamam.
Ahlaksız işte, az demişim ben bunlara. Kare ahlaksız. Durma sen.
O ne demek lan? Ne demeye çalıştı o?
Anne her şey yolundaymış gibi yapabilir miyiz?
Ne işin var senin burada?
Ya çok sıkıldım evde, azıcık otursam.
Gitmemiz lazım, yürü.
Neden?
Öyle işte. Evden çıkma dedim sana Leyla.
Ben gidiyorum daha. Ne olacaksa olsun ilk önce polise gideceğim, sonra da kendi evime.
Ya polis. Koş, koş, koş. Gir.
Ya ne istiyorsunuz benden ya? Ne istiyorsunuz?
Babanın bilgisayarına.
Ofisinde bir tane masaüstü bilgisayarı vardı.
Onda bir şey yok. Bizim aradığımız başka bir şey. Hard disk olabilir. Kanıtları depoladığı bir yer.
Neyden bahsediyorsunuz siz ya? Ne kanıtı?
Babanın ne iş yaptığını bilmiyor musun?
Biliyorum. Bahçe düzenlemesi yapıyordu.
<laughs> Ciddi misin sen ya? Başka bir şey bilmiyor musun?
Ya neyden bahsediyorsunuz siz? Bilmiyorum. Neyi bilmem lazım?
Yeter uzattın. Aptal oynamana gerek yok. Yoksa arkadaşını gebertirim. 3'e kadar sayıyorum. Konuşmazsan sıkacağım. 1, 2,
Ya bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Bilsem söylemez miyim? Yapmayın. Lütfen yapmayın ya.
3.
Kimsin sen?